Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber mutfağımızda çok lezzetli güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi 4 tane, ne büyük arkadaşlar ne de küçük, orta boy şöyle 4 tane patatesi soydum, yıkadım. Hemen şimdi halka halka bir doğrayalım. Evet, 4 tane patatesleri doğradım halka halka. Şimdi ocağımızın başına geçelim. Patateslerimizi kızartmaya başlayalım. Patateslerimiz kızarken diğer malzemelerimizi hazırlayacağız hemen. Evet, şöyle ocağımızın başına geçtim. Tavamı ocağa aldım arkadaşlar. Şöyle göz kararı hemen 2-3 yemek kaşığı kadar şöyle yağımızı ekliyorum. Evet, şimdi doğradığımız patateslerimizi şöyle tavamıza dizelim. Bir taraftan burada tavada patateslerimiz kızarırken ben de malzemelerimi doğrayacağım. Hem gözüm patateslerin üzerinde olur arkadaşlar. Arada böyle çevirerek kızartacağım. Evet arkadaşlar, şöyle 5 dal soğan, yeşil soğan kullanıyoruz. Bir tane de şöyle domatesimizin kabuğunu soyup domatesi doğrayacağım. Hadi bakalım. Patateslerimiz de kızarıyor.
Evet, patatesleri bir kere daha karıştırdım. Şöyle 4 tane hemen yumurta kırıyorum arkadaşlar. Kaseye yumurtalar küçük olduğu için ben 4 tane kullanacağım. Eğer yumurtalar büyükse 3 tane de kullanabilirsiniz ya da seviyorsanız sayısını da arttırabilirsiniz. Evet, şöyle bir çırpalım. Hemen içerisine şöyle çay kaşığının ucuyla karabiber, kırmızı toz biber, bir de tuzunu şöyle ekliyoruz. Her zaman böyle yumurta kullanacağınız zaman arkadaşlar, hangi yemek olursa olsun, kahvaltı olursa olsun, ilk önce malzemeleri birbirine katmadan önce ayrı bir kaseye kırın. Bazen gerçekten yumurtalar bozuk da çıkabiliyor. O yüzden ben böyle bir ayrı kaseye kırarım, çırparım. Ondan sonra kullanacağım yemeklere kullanırım ya da kahvaltılar olsun. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce çırptım. Şimdi doğradığımız domates ve gördüğünüz gibi yeşil soğanımızın şöyle içine ekledim. Şöyle yarım çay bardağı bile yok gördüğünüz gibi sütümüz var. Hemen süt de ekledim. Evet.
Evet, şöyle güzel karıştırdıktan sonra artık patateslerimizin üzerine bu yumurtalı karışımımızı döküyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi patateslerimiz çok güzel kızardı. Hemen şöyle üzerine biraz kekik serpiyorum arkadaşlar. Kekik de çok güzel bir lezzet katıyor. Şöyle hemen göz kararı şöyle çok az bir tuzunu da atalım. Çünkü patatesleri hiç tuzlamadım. Tuzsuz olmasın. Yani yine yarım çay kaşığı kadar tuzumuz vardır. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şöyle yumurtalı karışımımızı patateslerimiz üzerine dökeceğiz. Altı kısık bir şekilde kapağını koyacağım. Güzelce önlü arkalı pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi kapağını kapatalım. Şöyle güzelce bir altı pişsin. Daha sonra çevirip bir de bu yüzünü pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altı çok güzel kızardı. Böyle yanmaz yapışmaz tavada yaptığınız zaman dikkat edin. Çünkü çok çabuk yanabiliyor. O yüzden başından ayrılmayın. Şimdi şöyle üzerine bir servis tabağı koyup artık bir de bu domatesli yüzünü hemen pişiriyoruz. Evet, şöyle. Evet, şöyle hemen hop gidiyordu. Evet. Çok kaygan ocakta bile böyle tavalar çok gerçekten riskli arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle ocağımızın altını açalım. Altı da artık piştikten sonra üzerine kaşar ve maydanoz doğradım. Bir tutam da maydanoz ekledikten sonra kahvaltımız gördüğünüz gibi hazır olacak. Hadi bakalım. Evet, şöyle bir tekrardan şöyle bir altını kontrol edelim. Ne durumda bakalım. Oo, çok güzel bir şekilde domatesleri de pişmiş. Evet, artık üzerine hemen şöyle ocağımızın altını kısalım. Domateslerimiz yanmasın. Şöyle rendelediğim kaşarlarımızı serpiyoruz.
Evet, yine rendelediğim kaşar 70 gram kadar var arkadaşlar. Hemen şöyle çok az bir maydanoz serpelim. Evet, yine kapağını koyuyoruz. Şöyle kapatalım ki kaşarlarımız içinde sünsün. Ondan sonra artık bu güzel kahvaltımız hazır olacak. Evet, şöyle gördüğünüz gibi patatesli omletimiz hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oldu. Artık ocağımızın hemen altını kapatalım. Servis tabağıma alıp artık dilimleyip sofraya indireceğim. İnşallah arkadaşlar sizler de bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Evet, tam kahvaltı saati olduğu için artık kesip sizlere gösteremeyeceğim. Çocuklar bayağı bir acıktı, beni beklediler. Ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Denediğinizde zaten göreceksiniz lezzetini, tadını. Evet, buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar sizlerden ricam kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, ufak da bir yorum ya da bir emoji de olabilir. Atarsanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, videomu kapattım. Sonra içim rahat etmedi. Şimdi arkadaşlar diyecek ki hepsini gösterdin. Neden bir de kestikten sonra bizlere göstermedin? Evet, şöyle tavanın içinde hemen kestim. Şöyle sizlere şimdi göstermeden de olmayacak. Evet. Böyle kaşarını görüyorsunuz. Gerçekten gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Patatesleri falan olsun çok güzel bir şekilde içindeki yumurtası pişti. Evet, sizlere dediğim gibi göstermeden videomu kapatmak istemedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.